Herkese merhaba dostlar. Bugün Lush ya da Lush Espresso Cacao Cream Cookies. Espresso kakaolu kremalı kurabiyeler. Bunu inceleyeceğiz. Şimdi buradan öncelikle içindekilere bakalım. Şurada nereden başlıyor? Kakao kremalı ve kahveli bisküvi, buğday unu, krema %30, şeker, bitkisel yağ, pamuk, ayçiçek, tahin, fındık püresi %5, kakao tozu %6, keçi boynuzu unu, aroma vericiler, emülgatör bu. Emülgatör mesela çikolatalı fındık kremalarında şeyi önlüyor dostlar. Böyle akışkan olmasını, işte yağın üstüne çıkmasını falan engelliyor diye biliyorum. Evet, tuz, bitkisel yağ, palm yağı var yine. Şeker, mısır nişastası, kakao tuzu, kahve 1.5, kabartıcılar demiş. Sodyum asit, sodyum hidrojen karbonat, yumurta, tuz, aroma verici, gluten, susam yumurta içerir demiş. Başka bir özellik var mı? Burada da diğer dillerde var zaten. Başka ne var burada? Burada Çince falan yazıyor. Üretici firma aslında tanıdık bir firma bu. Venüs Bisküvi Bursa'da. BİM'deyken BİM'de incirli bisküviler vardı bir ara, hatırlarsınız. Şu an yok. Muhtemelen mevsimi mi geçti incirin, nedir? Bozulan malzeme ya incir, herhalde ondan mı üretmeyi bıraktılar şu an? Onun üreticisi bu. A101'de görmüştüm. Enteresan geldi. Besin değerlerine bakalım. Toplam yağ %28, %11, karbonhidrat tabii ki çoğu %62.9, şeker %35, şeker de fazla. Protein 5.8 demiş. Tamam. O zaman bakalım. Nerelerden açıyoruz bunu? Şurada böyle açsak olur mu acaba? Şöyle. Böyle kutular hiçbir zaman bu şekilde açılmıyor genelde. Rastgele açıyor insanlar. Bakalım açılacak mı? Evet. Her pakette kaç paket var? 1, 2, 3, 4 pakette. Her pakette 4 tane var. Bunu da üstünü bir daha okumamıza gerek yok. Aynı şeyler zaten. Biz hemen açacağız. Neye benziyor? Tadı nasıl, ona bakacağız.
Biskrem gibi aynı. Ama dağılıyor dostum. Böyle ikiye böleyim dedim ama paramparça oldu. Biskreme benziyor ama tabii kahveli olduğu için böyle bir farkı var. Bölüp tam ikiye gösterecektim. Ama olmadı. Şöyle yapalım. Görebiliyorsunuz sanırım. Üstü biraz daha koyu. İçinde kahve var. Kakao var. İşte saydığım şeyler var. Ben de kahve yapmıştım. Kahveyle beraber iyi gideceğini düşündüm. Evet, kahveyle güzel gidiyor. Tavsiye eder misiniz? Tavsiye ederim. Güzel yani. Şekerli şeyler seven birisi. Kahveyi de ben zaten şekersiz içiyorum. Yani arada bir aldığım şey. Çok böyle şeker şeyi çok sevmiyorum açıkçası. Kilo da aldırdığı için. Ama bu kahveyle iyi gidiyor. Alınabilir yani. Fındıklı falan. Bu ürünü söyleyebileceğimiz bunlar. Bu şekilde hepinize afiyet olsun.